Sabahları yorgun uyanıp güne kahveyle başlayan pek çoğumuz gibi ben de yıllarca bunun normal olduğunu sanıyordum. Hatta gün içinde yorgunluk çökünce ikinci kahveyi, bazen üçüncüyü içmeyi alışkanlık haline getirmiştim. Öğrencilik yıllarımda derslere hazırlık, sabahlara kadar süren nöbetler ve kahveyle geçen uzun çalışma geceleri bana bunun hayatın doğal akışı olduğunu düşündürüyordu. Asistanlık yıllarımda iş yükü daha da ağırlaştı. Günlerce süren nöbetler, sabah başlayan ve gece yarılarını bulan ameliyatlar, ardından ertesi gün devam eden poliklinikler. Gün doğmadan çalan alarmlar, bir keyiften çok bir işlevsel zorunluluk olarak içilen kahveler ve adeta bir onur nişanı gibi taşınan kronik uykusuzluk. Bunlar hayatını başkalarını iyileştirmeye adamış bir hekimin, bir beyin cerrahının gündelik gerçekleriydi. O dönemlerde enerjimin sürekli iniş çıkışlarla dolu olması, öğleden sonraları göz kapaklarımın ağırlaşması bana mesleğin doğası bu dedirtiyordu. Mesleğimin merkezinde insan beyni vardı. Evrenin bilinen en karmaşık yapısı. Ameliyathanenin parlak ışıkları altında mikroskopla beynin en ince damarlarında gezinir, tümörleri hassas dokulardan ayırır, anevrizmaları milimetrik bir dikkatle onarırdım. Her gün insan vücudunun bu mucizevi komuta merkezinin sırlarına tanıklık ediyordum. Ancak bu süreçte en temel ve en acı verici paradoksu kendim yaşıyordum. İnsan beyninin anatomisi ve fizyolojisi üzerine uzmanlaşan ben, kendi biyolojimin en temel ihtiyaçlarına karşı tamamen kördüm. Mesleki hırsım ve başarma arzum cerrahi yeteneklerimi keskinleştirirken kendi içsel sinyallerimi köreltmişti. Başkalarının hayatını kurtarmak için en ileri teknolojiyi kullanırken kendi vücudumun gönderdiği ilkel yardım çağrılarını duymazdan geliyordum. Bu bir beyin cerrahının kendi beynine ve bedenine yabancılaşmasının samimi hikayesidir. Beyin cerrahisi gibi yüksek odak ve sabır gerektiren bir alanda çalışırken zihinsel berraklığın en büyük sermaye olduğunu çok iyi biliyordum. Fakat ironik şekilde kendi biyolojimin sinyallerini görmezden geliyordum. Uyku saatlerim kayıyordu, gece ekran karşısında vakit kaybediyor, ertesi sabah alarm çaldığında yorgun kalkmayı olağan sayıyordum. Öğlenleri odak kaybı, akşamları tükenmişlik. Hepsini yoğun iş temposunun kaçınılmaz sonucu diye yorumluyordum. Bir dönüm noktası oldu. Yoğun bir ameliyat serisinin ardından günün sonunda zihinsel bulanıklığım öyle bir seviyeye geldi ki hastalarla görüşürken bile kelimeler zihnimde ağır ilerliyordu. O anda şunu fark ettim. Eğer ben kendi bedenime bu şekilde davranmaya devam edersem yalnızca kendime değil bana güvenen yüzlerce insana da zarar verecektim. İşte o gün kendi üzerimde bir deney başlattım. İlk adım basitti. Sabahları güneş ışığını görmek ve bir bardak su içmek.
İnanılmaz ama yalnızca bu küçük adım birkaç hafta içinde sabah yorgunluğumu azalttı. Sonra öğle aralarına kısa yürüyüşler ekledim. Ameliyathane günlerinde bile en azından merdivenleri çıkmayı ihmal etmedim. Akşamları bir kural koydum. Yatma saatinden en az bir saat önce ekran kapalı. Başlangıçta çok zor geldi. Elim sürekli telefona gitti. Ama birkaç gün sonra zihnimin daha hızlı sakinleştiğini, uykularımın daha derin olduğunu hissettim. Bu ritüeller biriktikçe bende olan değişim çarpıcıydı. Öğleden sonra bastıran enerji çöküşleri kayboldu. Toplantılarda daha odaklı, ameliyatlarda daha sabırlı, yazılarımda daha üretken oldum. Kısacası bedenime kulak vermek bana zaman kazandırdı. İşte o noktada yıllardır sağlık adı altında duyduğumuz klişe söylemlerin aslında insanı pasif kıldığını fark ettim. Biyolojik ustalık mucize vaatleriyle değil, küçük, ölçülebilir, sürdürülebilir adımlarla kazanılıyordu. İnsan bedenini kırılgan değil, doğru destek verildiğinde olağanüstü güçlü bir sistem olarak görmeye başladım. Sağlığın temiz bir MR raporundan ibaret olmadığını anladım. Gerçek sağlık hastalığın yokluğuyla tanımlanan bir durum değildi. Yüksek enerji, zihinsel berraklık ve duygusal dayanıklılıkla karakterize edilen pozitif, canlı bir varoluş haliydi. İşte biyolojik ustalık dediğim öğreti böyle doğdu. Önce kendi deneyimim, sonra öğrencilerim, hastalarım ve takipçilerimle paylaştığım bir yolculuk. Kendi maceram bana gösterdi ki ustalık bir mucizeyle değil, her gün atılan küçük ama düzenli adımlarla kazanılıyor. Ve en güzeli birkaç hafta içinde hangi alışkanlıkların sende işe yaradığını gözlerinle görebiliyorsun. Bugün biyolojik ustalık dediğimiz öğreti işte bu kişisel arayışın bir ürünü. Önce kendim için denedim, sonra yakın çevremle paylaştım. Şimdi sırada hastalarıma, danışanlarıma ve binlerce takipçime aktarmak var. Biliyorum ki bu yolculukta herkes farklı bir noktadan başlıyor. Ama ortak nokta şu: küçük ve tutarlı adımlar uzun vadede büyük dönüşümler yaratıyor. Bugün hala aynı yolculuğun içindeyim. Çünkü biliyorum ki biyolojik ustalık bir varış noktası değil, yaşam boyu süren, her gün yeniden seçtiğimiz bir yolculuktur. Sizleri de bu yolculukta önce bir ilk adımcı, ardından gerçekten harekete geçen bir yapan insan ve zamanla kendi bedeninin dilini çözmüş biyolojik usta olarak görmek benim için tarif edilmez bir mutluluk olur.
Çünkü bu yolculuk yalnız benim değil, hepimizin yolculuğu. Ben kendi deneyimlerimden biliyorum ki küçük adımların büyük farklar yarattığını görmek insana bambaşka bir güç veriyor. Sizlerin de kendi dönüşümünüzü gözlerinizle görmenize, daha enerjik, daha berrak ve daha huzurlu bir hayata doğru adım adım ilerlemenize tanık olmak bu öğretinin en gerçek karşılığıdır. İçtenlikle söylüyorum ki hepinizi biyolojik ustalık yolculuğunda yanımda görmek istiyorum. Çünkü bu yol birlikte yürüdüğümüzde daha anlamlı ve daha güçlü bir hale geliyor. Haydi ilk adımı birlikte atalım.